Herkese merhabalar. A B D seçimleri sonuçlanmak üzere ve beklenildiği gibi Trump ipi göğüslemeye çok yakın. Az önce açıklanan verilere göre de kazanma şansı yüzde seksen dörtten yüzde doksana çıktı. Şu saatten sonra da pek bir şey değişmez diyelim. Peki Trump kazandığında dünyada ve Avrupa'da neler değişecek? Türkiye bundan nasıl etkilenecek? Hep birlikte otopsi masamıza yatıralım. Dünyayı gerçekten çok büyük değişiklikler bekliyor dostlar. Hep birlikte tarihin değişimine tanıklık edeceğiz. Bu iş Avrupa'ya askeri ve ekonomik anlamda nasıl yansıyacak? P K K, Y P G için sonuçları ne olacak? Rusya-Ukrayna savaşı bu değişimden nasıl etkilenecek? Hepsinin içini açacağız. Çayımız ve kahvemiz hazırsa eğer arkanıza yaslanın ve başka hiçbir yerde bulamayacağınız bu özel içeriğin keyfini çıkartın lütfen. Ben az önce kahvaltımı hazırlarken şöyle hızlıca bir T V kanallarına göz attım. Hepsi aynı tezgahtan çıktığı için spikerler istisnasız şu cümleyi kurdu. Tüm dünya nefesini tuttu. A B D başkanlık seçimlerinin sonucunu bekliyor. Kardeşim, insan nefesini tutarsa ya boğulur ya da ölür. Şu basma kalıp cümlelerden kurtulun artık. Ha, heyecandan nefesini tutan vardır elbette. Onlar da Avrupa'da Biden'ın dümen suyunda gittikleri için adisyon ödemeye hazırlanan atama liderler ve P K K, Y P G ama en önemlisi de Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'dir. Türkiye'de yaşayan birisinin nefesini tutarak bir haber beklemesi için ancak uzaylıların dünyayı istila etmesi gibi ekstrem şeyler gerekir. Daha bir süre önce Öcalan meclise çağrıldı. Aynı gün Türkiye'nin Uzay ve Havacılık Kurumu taksiyle gelen tipler tarafından basıldı. Hafta başında her yere kayyum atandı. Aynı akşam Öcalan gene meclise çağrıldı. Bu gibi haberler bile artık bizim için sıradan ve anlamsız oldu, heyecanını yitirdi. Trump için niye nefesimizi tutalım kardeşim? En fazla çekirdek ve çayımızı hazır eder, seçimi öyle takip ederiz. Haksız mıyım? Şimdi sizi eyalet eyalet seçim sonuçları, grafikler, A B D halkının eğilimleri gibi sıkıcı detaylarla boğmak istemiyorum arkadaşlar. Bu işi yapan dolgu dudaklı spikerlere sahip T V kanalı çok fazla. Biz daha rafine, net ve kısmen eğlenceli analizlerle devam edeceğiz. Elbette herkes bir şekilde Trump'ı tanıyor ve hakkında az çok bilgi sahibi ama bizim sosyal medyada memelerde, tabii aklınıza başka bir şey gelmesin, bu meme o meme değil, İnternette yapılan anonim görsel şakalara da meme deniyor dostlar. Bilmeyenler için söylemek istedim. Ha işte o şaka memelerinde sarı reis, Trump reis diye betimlenen Trump'ı pek aktarılmayan bir haliyle sizlere aktarmak istiyorum.
Son elli yıllık dönemdeki A B D başkanlarıyla Trump kesinlikle aynı kategoride tutulabilecek başkanlar değil dostlar. Televizyon yıldızı, milyarder ve emlak kralı olan Donald Trump bin dokuz yüz kırk altıda New York Queens'te dünyaya geliyor. Zengin bir ailenin çocuğu olduğu için tabii ki el bebek gül bebek şımartılarak büyüyor. Baba müteahhit, ailede zaten para içinde yüzüyor. Aile servetinin geçmişindeki en büyük pay da Trump'ın büyük dedesinin kurmuş olduğu genel ev tabii ki. Trump'ın büyük dedesi bin sekiz yüz seksen beş yılında Almanya'dan A B D'ye geldikten sonra New York'ta yeteri kadar para kazanamamasından sonra Kanada'da Bennett'a taşınıp bin sekiz yüz doksan yedide bu genel evi kurmuş. Bu genel ev çeşitli yemeklerin servisiyle birlikte de hizmet vermeye başlamış. Trump ise Amerikan basınında uzun süredir genel evin büyük dedesi tarafından işletilmesiyle ilgili çıkan iddiaları yalanlamıştı. Sonra baktı olay ispatlı belgeli, aman ne derlerse desinler deyip konuyu da kapattı. Bu arada halen videoyu beğenmeyen dostlardan da ricam lütfen birkaç saniyenizi ayırarak videoyu beğenerek bana destek olun. Yapan herkese de samimi teşekkürlerimi sunalım ve devam edelim. Türk sosyal medyasındaki adıyla bizim Sarı Reis Trump annesi tarafından Presbiteryan olarak yetiştirildi ama kendini ana akım Protestan olarak tanımlıyor. bin dokuz yüz altmış dörtte askeri akademiden mezun olduğunda da okulunda başarılı bir öğrenci lideri ve iyi bir atlet olarak da göze çarpıyor. Trump askeri okuldan mezun olduğunda Amerika Birleşik Devletleri Vietnam Savaşı'nın tam ortasında, hatta gidenlerin büyük kısmı da geri dönmüyor, ortam sisli ve puslu. Trump da bizim yabancı olmadığımız bir şekilde askere gitmemek için hemen başka üniversitelere kaydoluyor. Hem babasının emlak şirketinde çalışıyor hem de okula devam ediyor. Önce Fordham Üniversitesi'ne giriyor. Mezun olduğunda bakıyor ki Vietnam Savaşı halen devam ediyor. Haydi koçum diyerek bu defa da Pennsylvania Üniversitesi'ne başlıyor ve bin dokuz yüz altmış sekizde ekonomi diplomasıyla mezun oluyor. Trump bu sayede aslen eğitim almaya çok istekli olmamasına rağmen Vietnam Savaşı'na gitmemek adına bir sürü diploma sahibi oluyor ve sonrasında da iş hayatına atılıyor. Tabii ki büyük dedesinin izinden gidiyor. Atlantic City, New York, Los Angeles ve Chicago başta olmak üzere hem Amerika Birleşik Devletleri'nde hem de dünyada pek çok otel, kumarhane, golf sahası ve rezidans açıyor. Tabii ki otel ve kumarhanelerinin yanı sıra Trump medyayla da çok yakından ilgili. Kendi yapım şirketiyle insanları canlı yayında işten kovduğu bir reality show'da yer aldı ve burada insanları kendi şirketlerinden birisinde C E O pozisyonu almaları için yarıştırdı. Bu yarışma bizim televizyonlarımızda da gösterilmişti. Hatırlarsanız Trump'ın ünlü sözü "You are fired" yani kovuldun bu programda ortaya çıktı ve popüler kültürde de kendisine büyük bir yer buldu.
Dostlar, gördüğünüz gibi Trump bir başkandan daha çok medya ikonu olmayı ve şaşayı seviyor, aşırı derecede de kibir yüklü. Trump'ın net varlığı uzun yıllardır tartışma konusu. Hem vergilerini kamuoyu ile paylaşmıyor hem de bu konuda daha önce de yanıltıcı bilgiler verdiği biliniyor. Ancak aşağı yukarı tahmin edilen rakam en az bir nokta otuz yedi milyar dolar civarında. Kendisi de bu rakamın çok daha yüksek olduğunu ileri sürerek sekiz on milyar dolar gibi seviyeleri telaffuz ediyor. Trump'ın başı daima mahkemeler, davalar ve skandallarla da dertte oldu. Siyasi hayatına atılmadan önce hakkında pek çok dava bulunan Trump'ın bu davaların çoğunda uzlaşma yoluna gittiği de biliniyor. Adamın geçmişine bakın, nitelikli dolandırıcılık ve taciz gibi suçlamaların da aralarında bulunduğu bu davalar siyasi kariyeri sırasında da daha ciddi seviyelere yükselerek devam etti. Örneğin Trump Üniversitesi ile ilgili birçok dolandırıcılık davası bulunuyor. Adam mükemmel bir başkan adayı. Bunun yanı sıra tamamını reddetmiş olsa da toplamda on altı kadın Temmuz iki bin on dokuzda Trump'a taciz davası açtı. Biz Trump'ın karısına kameralar önünde nasıl davrandığını da biliyoruz. Başkanlığı sırasında da eski bir porno oyuncusuyla ilgili ortaya çıkan seks skandalı da uzun süre manşetlerden inmedi. Buna göre Trump oyuncuya yaşananlarla ilgili konuşmaması için sus payı olarak da yüz otuz bin dolar para ödemişti. Azil süreci ise seçim yarışının başında en büyük rakibi olduğu ortaya çıkmış olan Joe Biden'ı zor duruma düşürmek ve imajına zarar vermek için Ukrayna'daki bir enerji şirketinin yönetim kurulunda bulunan oğlu Hunter Biden'a soruşturma açılması konusunda Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'ye telefonda baskı yaptığının kayıtlarının ortaya çıkmasıyla başladı. Gördüğünüz gibi adam Zelenski ile piyon gibi oynamış ve hiç de sevmiyor. Trump'ın Zelenski'ye bunu yapmazsa Rusya'ya karşı kendisini savunması için gerekli olan silahların gönderimini askıya alacağı imasında bile bulunduğu ortaya çıktı. Dostlar, arkadaşlar, gördüğünüz gibi Trump o standart A B D başkan karakterleriyle hiç mi hiç uyuşmuyor ama bunu diğer A B D başkanlarından ayıran en büyük özelliği ise zaten multimilyarder olduğu için A B D'yi yöneten şirketleri hiç takmaması. Kim bu A B D'yi yöneten şirketler? Tabii ki bizim bildiğimiz diğer adıyla küreselciler olarak adlandırılan ve kendi seçtirdikleri kukla başkanlara istedikleri her şeyi yaptıran o büyük ve ünlü A B D şirketleri. Küreselciler diş geçiremedikleri Trump'ı işte bu yüzden sevmiyorlar. Bir önceki seçimi de kaybettirtmek için ellerinden geleni yapmışlardı. Ama bu işi artık inat meselesi yapan Trump bir şekilde Beyaz Saray'ın tekrar başına geçti diyebiliriz. Bizim Sarı Reis Trump küreselci operasyonlara da karşı olmasıyla tanınıyor ve başa geçtiğinde ilk iş olarak resesyona giren A B D ekonomisine el atmak olacak.
A B D ekonomisi hepimizin bildiği gibi savaş ve askeri harcamalar üzerine kurulu kolonyal bir ekonomi ve Trump A B D ekonomisini kurtarmak adına bu harcamalara büyük bir kesik atacak ve bunu her yerde söylüyor. Avrupa liderlerine ne demişti hatırlayalım. Eğer NATO güvenlik kalkanı içinde kalmak isterseniz bunun bedelini ödemek zorundasınız. Para yoksa ordu yok, para yoksa güvenlik yok. bin dokuz yüz kırk beş sonrası Fransa haricinde hiçbir Avrupa ülkesi ordusunu geliştirmek için harcama yapmadı. Çünkü A B D yani NATO doktrinleri gereği NATO şemsiyesi onları koruyacaktı ama küreselcilerin A B D seçimini kaybetmesiyle beraber dengeler çok hızlı ve trajik bir şekilde değişmek üzere sevgili dostlar. Ordu ve silahlara yatırım yapmadıkları için ülke ekonomileri şahlanan Avrupa ülkeleri ise şimdi kara kara düşünüyor dersek hiç abartmış olmayız. Her zaman dediğim gibi tarihin değişimine birlikte tanıklık ediyoruz. Peki Trump'la beraber dünyada ve bölgemizde neler değişecek? Önce bizi ilgilendiren kısımdan başlayalım. Küreselcilerin destek verdiği P K K, Y P G ve Kuzey Irak'taki Kürt oluşumları Trump'ın seçilme ihtimaliyle birlikte paniğe kapılmış durumda. A B D zaten Irak hükümetiyle imzaladığı asker geri çekme anlaşmasına istinaden ufak da olsa bölgeden çekilmeye başlamıştı ama Trump A B D ekonomisini düze çıkarmak için P K K, Y P G desteğini sıfıra indireceğini defalarca deklare etti. Aynı şekilde Trump'ın seçim sloganlarından bir diğeri ise Rusya-Ukrayna savaşını sonlandırma sözü. Peki bunu nasıl yapacak? Şu an NATO'nun sırtını ters kündeyle yere yatırmış ve çok daha güçlenmiş olan Putin Trump'ın sözünü mü dinleyecek? Tabii ki hayır. Trump bir kara delik gibi para emen Zelenski'ye askeri ve ekonomik yardımları sonlandıracak. Bu arada işin doğrusu devam etse bile zaten çok bir anlamı yok. Ukrayna barış masasına oturabilmek için kıvranıyor çünkü ne savaşacak askeri kaldı ne de bütçesi. Bir tabii ki Trump'ın gelişiyle birlikte dolar net bir şekilde zirve yapacak kısa bir süreliğine ama şu an Türk ekonomisi ölmüş eşek konumunda olduğu için eğer sanayici ya da yandaş patron değilseniz biz halk için bu çok büyük bir şey ifade etmiyor. Malumunuz ölmüş eşek kurttan korkmaz sevgili arkadaşlar. Her şeyden daha önemlisi Trump'ın başa geçmesiyle birlikte A B D iç karışıklıkları da zirveye çıkacak ve kendi iç hesaplaşmalarına dönen A B D en nihayetinde dünyayı biraz rahat bırakacak. Belki bu sayede de adım adım yaklaşan büyük savaş riski azalmış olur. İlerleyen saatlerde gelişmeleri birlikte değerlendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler.